Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı, çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra vakit bulabildim ve e, bugün de keyiflerin biraz düzeldiğini gördüğüm için bir video hazırlamak istedim. Büyüklerden konuşacağım. Endekse ufak bir bakış e, atacağız. E, T Y Tüpraş Ereğli endeks diyeceğiz. Endekste ilk başta inceleyeceğim. E, açıklamalarda sessiz Telegram kanalının linki var. E, hiçbir yerde hisse falan söylemiyorum. E, bunun için katılıyorsanız katılmayın arkadaşlar. Yani bize bir hisse söyler de orada biz alırız da zengin oluruz hesabı yapanlar boşuna tıklayıp parmaklarını yormasın. Bir şeyler öğrenmek isteyen varsa onlar için daha faydalı. E, H G V Trade nokta com'un Instagram hesabını da aşağı bıraktım. Link e, açıklamalarda Telegram ve e, H G V Trade nokta com'un Instagram adresi var. H G V Trade'in Instagram adresi herkese açık ve ücretsiz. E, orada da ekstra analizler oluyor arkadaşlar. Onun da faydası olacaktır. E, bugün fon analizi kısmına bakmayacağım. Niye? Çünkü bu hafta sonu e, yeni verilerin girişleri sonlanıyor. Eski verilerle konuşmayacağım. E, sadece grafiklerine bakacağız. T Y, Tüpraş ve Ereğli'nin. Fon analizine de haftaya e, bir video çekersem orada bakarız. Şimdi bunu e, endekste başlayalım. Endekste daha önce demiştim. E, bunu pazar yayınlarında söylemiştim. Telegram'a da attım.
sekiz bin dokuz yüz altmış dört B, bunu beş Mart'ta söylemiştim. Burada çok hızlı bir barla kırıldı. Burası çok önemli bir destekti. Daha öncesinde de dirençti. Ardına gelen devamında da şöyle yazmıştım. Dedim ki çok hızlı kırıldı. Er ya da geç aynı şekilde bu direncin hızlı bir şekilde geçilmesi beklenmelidir dedik. Ve bu analizimiz bugün gerçekleşmiş oldu. Aynı şekilde aynı yüksek bir barla sekiz bin dokuz yüz altmış dört tekrar yukarı ne yaptı? Geçildi. Şimdi devamı için ne diyoruz? Onu bir konuşalım. Ee, şimdi şöyle bir bölge işaretleyeceğim size. Bu yine sekiz bin dokuz yüz altmış dört hala önemini koruyor. Ve dokuz bin kırk üç civarı şöyle şu bölgeyi işaretliyorum arkadaşlar. Artık burası e, nasıl diyelim? Hava yastığı, destek bölgesi. E, bunun altı negatif. Onu tekrar belirteyim. sekiz bin dokuz yüz altmış dört altı sıkıntılar e, yaşatabilir. O bölgeye dikkat edeceksiniz. Bu destek bölgesinin şu an hemen üstüne atmış durumda dokuz bin kırk üçü. Yani bu destek aşağı kırılmadıkça buraya inse bile gün içi hareketlerin benim için bir önemi yok. Kapanışlar önemli. Yani sekiz bin dokuz yüz altmış dört altında kapanış gelmediği sürece, bu destek bölgesi kırılmadığı sürece ilk olarak dokuz bin iki yüz on beş ve buranın geçilmesiyle tekrar dokuz bin dört yüz on iki direncinin e, görülmesi muhtemel görünüyor. Yani işaretlediğim sarı bölgeye bakacaksınız. Buranın içinde veya üstündeysek altına atmadığı sürece, yani tek şartla yukarı yön endekste devam edecek arkadaşlar. Kısaca bunu da eklemiş olalım. Şimdi gelelim T H Y, Tüpraş ve Ereğli. Şimdi T H Y grafiğimizi açalım. T H Y'de dün de birkaç dostuma bahsetmiştim. E, trend desteği çok önemli diye. Burası yirmi seksen, iki yüz altmış seksenlerden geçiyor. Gün düşüğü de iki yüz altmış yetmiş beş. Yani çok güzel bir fırsat vermiş oldu. Şimdi e, görüntü henüz teknik görünüm düzelmiş değil T H Y'de. Onu bir belirtelim. Ne zaman ve nasıl düzelir? İşte buranın üstüne atarsa e, iki yüz yetmiş beş doksan bir burası. Buranın üstüne atarsa rahatlayacaktır arkadaşlar ve ilk etapta iki yüz doksan dört iki yüz doksan elli bölgesine bir tepki verecektir bu görünüme göre. Yani buradan sonra bakacağınız şey artık iki yüz yetmiş beş doksan bir üstüne atıyor, geçiliyor ise işaretlediğim direnç bölgesine doğru ne yapar? Bir hareket yapma olasılığı vardır. iki yüz yetmiş beş doksan birin geçilemediği senaryoda, yani üstünde kapanışların gelmediği senaryoda burada tekrar iki yüz altmış altı ilk etapta, eğer kırılırsa da trend desteği iki yüz altmış birlere doğru bir hala zikzak e, riski oluşturur. Ama iki yüz yetmiş beş doksan bir üstüne atıyor ise dediğim gibi ilk direnç bölgesine ne yapacak? Giriş yapacak yorumunu yapmak doğru olacaktır. Şimdi Tüpraş diyelim bir de. Tüpraş'ta da fon analizi kısmını geçiyorum. Haftaya bakacağız onlara. Şöyle bakalım ne olmuş. Yazılarımızı büyütelim. Şimdi Tüpraş'ta da hareketli ortalama altına düzelten bir fiyatın e, tekrar geçiş bölgesinin içinde olduğunu görüyoruz. Geçiş bölgesi burası. Burası neresi diye soranlar olacaktır. yüz altmış iki doksan bir altı, yüz yetmiş beş yirmi iki de bu bölgenin üst sınırı. Bu bölgenin e, anlamı nedir? Burası arkadaşlar şuradan gelen hareketin, bakın buradan gelen hareketin dinlenme ve sindirme bölgesi. Ayrıca burada bir yataylık görüyorsunuz. Bu yatay yapması Tüpraş'ın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersi bu bölge içinde yatay yapan fiyatın yüz yetmiş beş yirmi iki kırıldığında yüz doksan beşe doğru bir hareket potansiyeli içerebileceğini unutmamak lazım. Yani şu an geçiş bölgesinde burası bir hazırlık bölgesi, sindirme bölgesi. Bu bölgenin altı yani biraz zaman harcatabilir, yüz altmış iki doksan bir altına inerse burada e, zaman kaybı yaşatabilir yatırımcısına. yüz yetmiş beş yirmi iki kırıldığı zaman arkadaşlar o zaman işte bu yataylık bozulur ve yüz doksan beşe doğru bir tepki ve çıkış e, potansiyeli içerecektir yüz yetmiş beş yirmi iki kırılınca. Şimdi son olarak ne dedik arkadaşlar? Son olarak Ereğli dedik. E, Ereğli'de de bir düşüşün ardından bugün bir tepki geldi. Bakalım pozitif bölge neresi Ereğli'de? Arkadaşlar pozitif alana geçiş kırk yedi on üzerinde sadece olacaktır.
Dediğimiz gibi kırk yedi on üzerine geçmeden Ereğli'de teknik görünüm düzeldi. Ben demem, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölge çok çok önemli. Bakın bir tane bölge veriyorum size. Direnç bölgesi kırk yedi on. kırk yedi onu geçemiyor ise fiyat, yani buraya geldi, üzerinde kapatamadı ve geri dönüyor, üstüne atamıyor bir türlü. O zaman arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu iki bölge arasında kırk iki elli altı tire kırk yedi on arasında bir yatay bölge kendini oluşturur. Yataylık yani zaman kaybı yatırımcısına yaşatabilir kırk yedi on altında. kırk yedi on üstüne attığında deriz ki evet, teknik görünüm artık pozitife döndü. Fakat istediğiniz yatırımcısının aradığı yükselişler elli doksan dört geçilmeden başlamaz. Bunu da ekleyelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.